Anlatması çok zor bir mesele. Yani hangi kelimeleri seçeceksiniz? Böyle bir olayı nasıl anlatacaksınız? Nasıl aktaracaksınız? Haber çok önemli bir haber ama bir taraftan da söylemesi çok zor, ifade etmesi çok zor. Şimdi Fransa bir davayı konuşuyor. Dominique Pelicot adında bir adam 10 yıl boyunca, bakın 10 yıl boyunca öz eşini ilaçla bayıltıyor ve 70'ten fazla erkeği eve çağırıyor. Ve o erkekler kadına tecavüz ediyorlar defalarca. Kadının bilinci bu sırada kapalı. Yıllarca süren bu işkenceyi kocası kasten yapıyor. Ve bu cinsel işkenceyi kameraya kaydediyor üstelik de. Ve şimdi yargılanıyor. Eşi 3 çocuk annesi ve 72 yaşında Gisèle Pelicot büyük bir cesaret gösteriyor ve davanın kapalı kapılar ardında görülmesini istemiyor. Çünkü diyor ki utanması gereken onlar, ben değilim.